Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz birkaç hafta sonra, 3 hafta sonra, evet 3 hafta sonra okullar açılıyor. Ve ben 6. sınıfa geçtim arkadaşlar. Okullar açılınca 6. sınıfa gideceğim yani. 6. sınıflı oldum. Ve biz bir şeyler sipariş etmiştik. Defter, kalem falan sipariş etmiştik. Ay defter, kalemlik falan sipariş etmiştik. Şimdi sizlerle birlikte bunları açacağım ve ASMR yapacağız. Ama ilk önce olmazsa olmaz şarkımızı başlatalım.
Kışına talibim ama bir yaz gülü gibi hisli ve ince. Yak beni de beni en güzel ateşine, söz seninim gelirim en beterine, yazlarına kışına talibim ama bir yaz gülü gibi hisli ve ince. Kendimi buldum yanında, ses etmesem de anladın hatta. Keşkeleri döksem yoluna, çarpıyor kalbim durmasın asla. Dans etmez mi, hallenmez mi? Kaldım dımdızlak, aşk geldi ellerimden tut belimden, savrulsun dünyam yerinden. Yak beni de beni en güzel ateşine, söz seninim gelirim en beterine, yazlarına kışına talibim ama bir yaz gülü gibi hisli ve ince. Yak beni de beni en güzel ateşine, söz seninim gelirim en beterine, yazlarına kışına talibim ama bir yaz gülü gibi hisli ve ince. Kendimi buldum yanında, ses etmesem de anladın hatta. Keşkeleri döksem yoluna, çarpıyor kalbim durmasın asla. Dans etmez mi, hallenmez mi?
Kaldım dımdızlak, aşk geldi ellerimden tut belimden, savrulsun dünyam yerinden. Yak beni de beni güzel ateşine, söz seninim, gelirim en beterine yazlarına.